Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosunu çekiyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biraz hızlı başladım çünkü e, saatlerce uğraştığım binayı bitirdim. En sonki bölümde hani yapmıştım bir tane video dışında bitireceğim demiştim ve bitirdim. Evet, bunu boş verin siz. Bakın gördüğünüz gibi işte bitti. Sonunda yani. Ama arkadaşlar bir tane dairesini üç demire satıyordum normalde ama Defne oyuna daha yeni yeni öğrendiği için, daha demir toplaması madende zor olduğu için ona bir demire satacağım. Bura, burası artık. Bilmiyorum bulabilir mi yani. Odalar böyle. Tabi diğer odalar boş. Bu benim odam. Bir de Sedat'ın. Diğer odalar böyle. Evet. Balkon, odalar balkonlu.
Evet, Sedat, Sedat, Sedat sana demir, demir verdi mi?
Balkonları da çok güzel. Biz binayı Sedat, Sedat bana bina yaparken yardım etti ondan.
Beni çağırsaydın belki seni de, ben de yardım edebilirdim ama sen maşallah çağırmadın.
Ha, maşallah maşallah. Sen, seni bir kere aradım açmadın. İki kere aradım açmadın. Üç kere aradım açmadın. Ben de en son gittim Sedat'ı çağırdım. O açtı, hemen yaptık işte. Neyse. Aa, bıdı bıdı yapmak yok şimdi. Konuşmayalım yani çok fazla. Şimdi ben bir tane restoran yapmayı düşünüyorum tam şuraya. O zaten odunları topladım. Sadece bana taş lazım. Arkadaşlar bu bölümde restoran yapacağız. Bitireceğiz yani bitirebilirsek. Burada Defne karakter değiştirmişsin. Alex'e falan benziyor. Herhalde Alex. Sen bu karakterleri nereden yapıyorsun Allah aşkına? Benim yaptığım uygulamadan mı yapıyorsun yoksa Sedat mı gösterdi sana?
Benim uygulanmam falan yok ki. Eşyalarımı alamıyorum.
Tövbe. Neyse ben...
Eşyalarıma dokunamıyorum.
Of Defneciğim, telefonunu önce biraz temizle. Ondan sonra da git yani oyundan çıkıp gir, tamam mı?
Sen benim telefonuma kirli mi dedin şimdi?
Ben senin telefona kirli demedim. Kaç gündür yani telefondan garip sesler geliyordu. Ben te ondan kirli olduğunu anladım. Burada bir iskelet var çok gıcık.
Yemek yemek için yapıyorum zaten.
Yalnız iskeleti çok iyi öldürdüm.
Oha.
Ne?
Yine.
Ne?
Tövbe. Dün, dün beni en son sinirli moduma aldın, gittim sana, seni korkuttum bu arada, hatırlıyorsan. Siz bilmiyorsunuz tabi. Benim sinirli modum biraz fazla korkunçtur.
Yok.
<laughs> Evet. Karakterden belli oluyor zaten. Lan bir dakika, ben niye sinirli moduma geçtim? Ya ben futbolcu olacağım ya. Türk futbolcuyum lan ben.
Sen beni öpeceksin.
Aa!
Dostum yok.
Help me, help me, yardım et. Suya düştüm ya.
Buraya merdiven yap.
Ah, çıktım çıktım. Tövbe tövbe. Burayı kapatsam mı? Hayır.
Niye göremiyorum?
Nasıl düştüm ya? Neyse. Acıkmışım. Çiğ yiyebilirim. Yani şunu almak istiyorum. Çünkü burası fazla karanlık. Üf, suya gitti. Şunu atarım. Niye çıktın?
Çek düzelteceğim.
Atlasam umarım ölmem. Aldım. Tamam. Dört tane yapabilirim. Oh, sonunda ya. Şuraya bir de şuraya koyarım. Burada zaten var mı? Ama bir tane. Brr. Neyse, biraz taş kazarım. Zaten biraz da taşımız vardı. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Eskiden de Minecraft çekiyordum ama sonra silmek zorunda kalmıştım. Aga be. Niye sildim derseniz, karakterimin canı azalmıyordu bildiğin. Canı azalmıyordu. Ben de öyle Survivor yapacağımı, yapabileceğimi düşünemedim. Ondan sildim. Çünkü canım azalmıyordu yani. Bildiğin sanki yaratıcıdaydım. Böyle çok yüksekten yere atlıyorum. Canım gitmiyor. Creeper patlıyor, canım gitmiyor. Zombi vuruyor, vurmaya çalışıyor, vuramıyor.
Benim benim oyunumda bir sorun var.
Ne sorunu?
Yanlışlıkla her dokunduğum şey, her dokunduğum şeyden bir şey onu tekrarlıyor. Ayarlara bakıyorum, ayarlar diyor. Bunu kapatacağım.
Anlamadım ki Defne ne diyorsun yani. Defne o ses ne? Kuş mu var orada?
Hayır. Oyun benim telefon şeyden geliyor. Kullanıcı ara bölümü için sesime bölümünü kapatmayı
Tövbe. Defne bir sesin gelmiyor. Bir diye sesler çıkıyor. Neyse. Şimdi biz restorantımıza geçelim. Zaten bayağı varmış ki ben niye kazdım? Neyse. Restorantımı ya da yakına mı yapsam biraz? Aa bak şuraya yapayım. En ideali. Tamam. Restorantımızı buraya yapacağız. Şimdi yapmaya başlayalım. Tamam. Bu, bu büyüklük yeter. Bu uzunluk da yeter. Restorantı tabii öyle masaları yani ister dışarıda ye ister içeride ye olmayacak yani. Sadece dışarıda. Bir dakika, şunu şöyle ise bunu. Tamam. Ne oluyor Defne? Şöyle.
Sohbeti açmak için sohbet düğmesi düğmesine basın.
Ne oluyor Defne? <laughs> Google gibi konuşmaya başladın ha.
Yo, benim telefonumdan gelen sesi taklit ediyorum.
Harbi senin telefondan neden öyle ses geliyor? Mesela sohbeti açmak için bra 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 işte. Mesela Def Define zombi tarafından kat.
Ne, sebebi ne biliyor musun? Sebebi ne biliyor musun? Çünkü Minecraft'tan geliyor.
Bende niye gelmiyor? Mesela bende şöyle bir ses gelmiyor.
Ben, ben,
Def Define zombi tarafından katledildi diye bir ses gelmiyor mesela.
o, onu kendin açıyorsun. Ben yanlışlıkla biraz
Nasıl yani? Bu sefer ses gelmedi.
tutamıyorum.
Ya teker teker kazmak istemiyorum. Bu arada yanlış yapmışım şurayı. Burayı. Buradan.
Neyle yapacaksın dükkanı? Neyle yapacaksın dükkanı? Kırık taş lazımsa verebilirim.
He, eve yardım. <laughs> Ben anladım anladım. Kırık taşa zaten ihtiyacım yok. altmış dört tane falan varmış. Baltam var. Ben niye elimle kazıyorum? Şöyle.
Böyle yani. Mesela buraya gelecekler, merhaba işte. Ondan sonra yemeğini alacak, parayı ödeyecek, vup diye gidecek işte. Bir dakika, şimdi ben burayı kassam dışarı gözüküyor mu? Gözüküyormuş. Tamam, neyse ben bir kürek yapıp geleyim en iyisi. Bayağı büyüdü bu arada köyümüz. Yakında şehir olacak. Şimdi bir dakika, o tane odunumuz var. Bir tane çubuk yaptım sonra bunların yerine. Hayır ya. Bekle. Bunu böyle yap. Taş kürek yaptım. Taş küreği şuraya aldım. Tamam. Kürek. Kazarım. Kaz kaz kaz. Bak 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 bak. Sü, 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 sü. Tamam, kazdık. Şimdi şunu böyle çizmeye başlayalım bekle. Şöyle yapacağım ya. Halıya benzeyecek biraz. Normal halıda yaparım da böyle daha iyi duruyor. İçi nasıl oldu? Bence güzel oldu. Şimdi çatıyı yapacağım. Şuradan çıkarım böyle.
Ee, yapsana.
Neyi yapayım?
Sana mı diyor?
Tövbe estağfurullah, iyice delirdi ya.
Ben en iyisi bir düzeltip geleyim ya.
Tamam. De bir dakika.
Düzeltemiyorum.
Neyi düzeltemiyorsun Defneciğim?
Konuşma. Ayarlar. A- iPad ayarlar bilmem ne deyip duruyor.
Oo.
Oh.
Of, nazar değdi ya. Kırık taş yetmedi. Dört tane bir de.
Vereyim mi?
Bir dakika.
Bir dakika bir dakika. Sedat zaten burayla uğraşmıyor. Buraya bir şey yapmıyor. Buradan biraz çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Uğraşmıyor çünkü zaten yani. En son asker asker yeri yapacağım dedi.
Ya
O ses ne Defne? Diye sesler çıkıyor.
çocuklar duymasın sesidir.
Oo, çok güzel oldu be. Şimdi bir şey daha ekleyeceğim. Umarım güzel olur yani.
Ee,
Ne oluyor?
ne?
Ne oluyor Defne? Kamera, telefona falan mı bağırıyorsun? Arkadaşlar iyice delirdi ya.
Bana
Defne ne oluyor Allah aşkına? Çok garip ses.
iyice delirdi.
Ben en iyisi sesi kısayım biraz. Yoksa <laughs> çok kötü video olacak. Şunları alalım. İki tane yetti zaten değil mi?
Al şunları.
Defne gereksiz eşyalarını sandığa atabilirsin yani.
Sandığım mı var?
Aslında diyor bu senin gereksiz eşyansa tamam ben bunu satın alıyorum. Hadi bay bay.
Neyi satın aldın?
Hani bana verdiğin fırınları.
Onlar zaten sana yaptım manyak.
Ben senin ne yapacağını aslında biliyorum. Az çok biliyorum da neyse hadi.
Seni mi öldüreceğim? Türk eşyalarını mı çalacağım?
Şimdi ne yapsam bekle. Şuna gir. Crafting te yok. Yapacağım şeyi yap yapayım bekle.
Crafting table mı yapacağım?
Sanki crafting table yok hiç. Allah Allah. Şunu yaptık. Bir tane kapı yapalım. Ev kapısı oldu da neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz.
Ne ara lan?
Bay bay.
Ne?